Merhaba arkadaşlar, bu güzel Hunger Games oyunlarında ee,
Allah çok pis çarptım.
Dur başlangıcı yaparım şuradan.
Lan chest açılmadı. Lan.
İtemlerin yarısını ben aldım, merak etme.
Oha aşağı aşağı itti şerefsiz.
Neresi?
Düştüm öldüm.
Ha.
Şerefsiz aşağı itti.
Oldu. İstiyorsan izle, istiyorsan çıkayım.
Yok ya izlerim. Arkadaşım da burada zaten. Arkana bak. Engin.
Bir şey çıktı mı ona? Kılıç chest. Neyse uğraşamayacağım şimdi, alırdım ben onu da. Şuradaki ipiye gideyim. Şurada. Almışlar. Ah be, Steam olsa demir kılıç yapıyorum. Steam yok. İzliyor musun?
Evet.
Tamam. Chest falan. Ay. Evet, chest bulabilir misin?
Bakıyorum.
Bunu almışlar mı lan? Almışlar, almış.
Orası benim eski rotam mı yok? Orası mı yoksa?
Bir adam öldürsem çıkar mı? Gidiyordum aşağı.
Ya vallahi benim eski rotam.
Almışlar ya.
Videoda, videodasın değil mi?
Videodayım.
Ya neredesin şimdi? İzleyeyim Spek.
Ortadayım ben ya. Tam ortadayım.
ZenconGaming. Bir adam var A F K, onu kessene. Puma Puma. Boş ver. Kılıcını duratabilirsin harcama diyecektim neyse.
Bakayım orada bir adam var.
Peki onu kesersen deathmatch.
O yüzden demir kılıcı yapayım, öyle deathmatch'e başlayayım. Stick. Stick yok mu abi? Onu kestirmeyeyim ben en iyisi. Aha adam geliyor.
Değil değil. Değil.
Kesebilirsin. Tek mi? Vur vur vur.
Ah, ah, ah. Oh!
Helal. Öbür adamın durumu güzel. Gerçi o.
Güzel derken
Deathmatch'e kaldığım videoları koyuyor musun?
Deathmatch'e kalın koy, biliyorum, koyuyorum ya, video çıktı.
Çıktı mı?
Çıktı.
Demir kılıç yap. Sikleri bıraktım. Ok yapabiliyorsan ok yap.
Ok da yapamıyorum. Şu şahsiyet ben öldüreyim bir alayım.
Ya şu ıı, kiri öldür.
Arada kaynamasın.
Bence hiç atlama, atlama sakın.
Evet, yemedi bir. La.
Ya, okun var mı?
Okum yok.
Yayın var mı?
Var.
Ok sponsorlayamıyorum.
Niye?
Arkadaşıma sponsorlamıştım da. Aa, ben sana ne sponsorladım?
Adam geldi ortaya. Bu ne lan? Diamond kılıç çıkardı adam ya. Kötü oldu bu.
Bunun Diamond kılıç olduğunu bilmiyordum. Bu yine arkadaşım kesti.
Aha, aha aşağı attım.
Geberdi. Dur orada gebersin o.
Çıkacak yeri yok bence onun artık. Var.
Vur vur vur. Abi keşke oraya gitmeseydin.
Tekti ama. Abi çıkabilir miydi oradan?
Yok çıkamazdı.
Çıkıyordu. Mu?
Bilir miydi bakayım.
Bakayım.
Buradan buraya atlardı.
Çıkardı. Ama yine.
Çıkamazdı.
Her neyse, bir videodan daha sonra görüşmek üzere. Video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.